Konya Büyükşehir Belediyesi, bölgeler arası gelişmişlik farkının giderilmesi ve kırsal alanlarda yaşayanların desteklenmesi için fide ve fidan desteğini sürdürüyor. Yeni Büyükşehir Yasası sonrasında Konya'da üretimi artırmak, çiftçilerin kalkınmasına katkı sağlamak ve tarımın gelişmesi amacıyla 31 ilçede fide ve fidan desteklerine büyük önem verdiklerini belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, 2020 desteklemeleri kapsamında Konya merkez ve ilçelerdeki çiftçilere %50 hibe destekli asma, elma, yarı bodur kiraz, böğürtlen, vişne fidanı, ahududu, adaçayı, kekik ve çilek fidesi dağıtımına başladıklarını kaydetti. Yeni Büyükşehir Yasası sonrasında tarım ve hayvancılıkla uğraşan çiftçilere bugüne kadar toplam 41 milyon liralık fidan, fide ve tarımsal ekipman desteği sağladıklarını kaydeden Başkan Altay, aynı zamanda KOP idaresi desteğiyle bugüne kadar 210 milyon liralık küçük ölçekli sulama yatırımını hayata geçirdiklerini vurguladı. 31 ilçede 122 bin çiftçi ve öğrenciye de tarımsal eğitim verdiklerini kaydeden Başkan Altay, çiftçiye ve üreticiye desteklerinin artarak devam edeceğini de sözlerine ekledi. Konya Büyükşehir Belediyesi, 2020 desteklemeleri kapsamında başvurularını aldığı Konya genelindeki 1881 çiftçiye %50 hibe destekli 27.600 asma fidanı, 8.960 elma fidanı, 11.280 yarı bodur kiraz fidanı, 3.900 böğürtlen fidanı, 6.120 vişne fidanı, 6.150 ahududu fidanı, 6.000 adaçayı, 3.000 kekik, 2.744.000 çilek fidesiyle 41.160 kilo malç naylonu dağıtımı yapıyor.